Sen Genel Başkanı Kemal Irmak bizlerle. Selamlar, sevgiler, iyi pazarlar. Hoş geldiniz yayına.
İyi pazarlar, teşekkürler Dilan Hanım. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum ben de. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Keşke karşımızda haberimizde izlemişsinizdir belki bir Milli Eğitim Bakanı görseydik dedim yorumlarken, ama bugün sadece maalesef eğitim politikalarını yöneten bir bakandan çok siyasete soyulmuş bir aktör mü görüyoruz sizce? Okullardaki bu skandallar, işte temizlenmeyen sınıflar, atanamayan öğretmenler ortadayken bunlar neden görmezden gelinip bu şekilde bir gelişim raporu önümüze konuyor sizce?
Evet, Sayın Bakan bizim onun yaptığı bütün uygulamalara, müfredata vesaire verdiğimiz yanıtlara, eleştirilerimize bunlar hep ideolojik olarak yaklaşıyor diyor ama karşımızda tepeden tırnağa bir her şeyiyle ideolojik yaklaşan her konuya ve ideolojik yanıtlar veren, yanıtlar üreten bir Milli Eğitim Bakanı'yla karşı karşıyayız. Fecaat tabii bu mesele. Orada bir karikatür üzerinden yanıt veriyor. Biz de bir bakana bir fıkra üzerinden yanıt verelim. İki gözleri görmeyen ama karşılıklı köfte yerlermiş. Bir tanesi diğerine siz galiba ikişer ikişer yiyorsunuz. Hayır, nereden çıkarıyorsun? Kendimden biliyorum diyor. Bakanın yaptığı da tam da böyle. Hakikaten ortada çok ciddi bir problem varken bunu İstanbul'daki e, soruşturmalar üzerinden yanıtlaması ya da Atatürk'e e, bir gönderme yaparak yanıtlaması kabul edilebilir gibi değil. Bakanın e, yanıtı ne bilimsel ne pedagojik, direkt ideolojik bir yanıt veriyor. Bu da aslında bugüne kadar uygulamalarının altında ne kadar ideolojik bir yaklaşımla her türlü müfredatı, programı, mesemi, ÇEDES'i böyle hazırladıklarının çok açık bir göstergesi. Ama bakan şunu bilmesi gerekiyor. Yani şimdi orada o gelişim raporlarından Atatürk'ü çıkarıp oraya herhangi bir şekilde çocuğun duygu dünyasına hitap eden bir şey koymamış olmasının aslında derin sıkıntısını yaşıyor. Haydi Atatürk'ü kaldırdınız. Ee, bir yere kadar diyelim ki bu da anlaşılır ki anlaşılmaz elbette.
Tabii.
Ee, en azından çocuğun duygu dünyasına hitap eden bir şey koyun ama onu da yapmıyor. Ne yapıyorlar? Tamamen A K P iktidarının e, reklamını, propagandasını yapan,
Parti broşürü gibi diyebiliriz aslında, değil mi?
tabii tabii parti broşürü gibi teknoloji yolculuğumuz diye sağda solda A K P iktidarı yöneticilerinin, A K P yöneticilerinin anlattığı işte şunu yaptık, bunu yaptık, gaz çıkardık, petrol çıkardık, Helikopter yaptık gibi aslında hep manipülasyonla bugüne kadar toplumu yönlendiren bir şey. Ancak bu çocuklar için çok kötü bir şey. Yani birinci, ikinci sınıf öğrencileri, daha birinci sınıf öğrencilerin birçoğu okumaya bile geçmedi. Ee, hani onlara görsel bir takım e, hitaplarda bulunulması lazım. Ancak o görsel hitaplarda bile bir pedagojik yaklaşımın, bir bilimsel yaklaşımın olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Ancak bu bakan sadece çok, hani bununla ilgili de şaşırıyor muyuz? Açıkçası e, biz Eğitim Sen olarak şaşırmıyoruz. Çünkü iki bin on ikiden bu tarafa, yani dört artı dört artı dört ile beraber, yani Türkiye'de eğitim alanındaki dönüşüm sürecindeki her türlü programın, projenin altında bu bakan var. Neden İstanbul'a gönderme yapıyor? Çünkü Ekrem İmamoğlu bunun nasıl torpillerle e, rektör yapıldığını, nasıl e, torpillerle ve bir takım e, arkadan desteklerle ta bakanlık, müsteşarlıktan bakanlığına getirdiğini anlatmasından dolayı da bir kini var bu bakanın. Bu bakanın kini sadece oraya da değil, buna dönük e, akademik, bilimsel eleştirel yapan maalesef Eğitim Sen gibi sendikalara <laughs> yönelik de hep böyle bir e, ideolojik yaklaşımı var.
Yani gerçekten, çünkü her şey sığmış bakacak olursanız, yani Atatürk mü sığmıyor?
Bakın,
Hani bir de kendisinin açıklamasında kasıt olmadığını söylüyor ama buna gerçekten inanmak mümkün mü?
mümkün değil elbette. Bakan şunlara yanıt versin. Biraz önce siz e, bizim e, yarı yıl raporumuzdan orada e, bazı e, şeyler, grafikler verdiniz. E, tamamen çekilmeye çalışıyorlar e, devlet alanından, kamusal alandan. bin yedi yüz yetmiş beş devlet okulu kapanmış, özel okul sayısı üç yüz kırk sekize çıkmış. Asıl endişe verici bu bakanın ideolojik yaklaşımları karşısında e, onu ifade edelim ki dört altı yaş grubunda Kur'an kursuna giden öğrenci ve okul sayısının ne kadar arttığı, bunların asıl ne kadar ideolojik olduğu, e, oradaki yüzde otuz üç oranında artış olmuş Kur'an kursuna dört altı yaş grubunda giden ve Diyanet'in yönlendirilmesi altında olan toplum temelli kurumlar adı altında bu kurumlar açılıyor. Ne, nasıl açılmış? Önceki yıl, buradan hemen söyleyeyim ben, sizde de grafikte de var. beş bin üç yüz altı olan kurum sayısı dört altı yaş grubunda e, giden çocukların kaça yükselmiş? yüz yirmi iki bin, e, pardon altı bin dört yüz elli dokuza çıkmış. Çocuk sayısı da yüz yirmi iki binden yüz altmış üç bine çıkarılmış. Zorla çocuklar Bu e, bilimle, pedagojiyle, akılla ve örgün eğitim e, kurumlarıyla alakası olmayan bu Kur'an kurslarına gönderiliyor. Diğer taraftan işte ÇEDES uygulamaları, ÇEDES uygulamalarının yıllık planları dönem başında e, Dilan Hanım yayınlandı. E, ÇEDES uygulamalarının tamamı uygulama alanı e, Diyanete bağlı kurumlar, yani camiler ve benzeri yerler. Örgün eğitim çağındaki çocukların neredeyse tamamını buralara yönlendirmek istiyorlar. dört artı dört artı dört ile iki bin on ikiden bugüne eğitim alanında çok ciddi e, bilimsel olmayan gerici dönüşümlere e, imza atıldı ve bunun en e, son e, örneği de bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile birlikte bu gelişim raporları uygulaması da meydana geldi. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin içi tamamen bilimsellikten uzak, ortaçağ medrese eğitim anlayışına dayanan bir eğitim anlayışı, sadece bununla da yetmiyor.
Yani yönetenlerin aslında eğitime bakış açısının da bir itirafı gibi grafikteki çoğu madde.
Bakan şunu yapmaya çalışıyor, açıkça söyleyelim. Eğitimde bu kadar problem, sorun varken bunları çözemeyip altında kalan, yapılan eleştirilere de manipülasyonla yanıt vermeye çalışıyor. İdeolojik bir yanıt vermeye çalışıyor. Bakın e, Dilan Hanım, Türkiye'de çok ciddi bir e, öğretmen açığı sorunu var. Akademiye, Milli Eğitim Akademileri diye bir akademi oluşturdular. Bana ulaşan bir isim e, sınava sokuyorlar. E, sınav parası alıyorlar. E, Gıda Teknolojisi Laboratuvarı hizmetlerinde sınav birincisi oluyor bu kızımız Gülnur Kıymet Bilgin ve bunlara alan açılmıyor. Ne yapılıyor bunların yerlerine? Ücretli öğretmen çalıştırılıyor. Ücretli öğretmen kölelik düzeyinde çalışıyor. E, ücretli öğretmen bir yıl çalışıyor bir okulda, ikinci yıl çalışamayabiliyor. Çocuklar sürekli öğretmen değiştiriyor. Neden özel okulların bu kadar paralı olmasına rağmen özel okullara yönelik bir artış var? Siz de tabloda gösterdiniz bizim rapordan. Ee, işte orada üç yüz kırk sekiz özel okul sayısı artıyor. bin yedi yüz yetmiş beş özel okul, devlet okulu azalıyor.
Evet, yeni özel okul açıldı.
Sebebi şu: nitelikli eğitim yok. E, yeterince kadrolu öğretmen ataması yok. Bilim yok. Ee, Biraz bir miktar parası olan aileler, veliler çocuklarını özel okullara e, gönderiyorlar. Hatta e, şunu da ifade edelim, bizim istatistiklerimizin arasında var. Öğretmenler kendileri devlet okulunda çalışıyor ama çocuklarını eğer e, yeteri kadar onları özel okula gönderecek kadar paraları varsa özel okula gönderiyorlar. Sebebi şu, biliyorlar ki içinde oldukları yapının Niteliği, nitelikli eğitim yok, bilimsel eğitim yok. Bir okulda e, din dersi e, şey sayısı altı derse çıkarılmışken matematik o iki saate, dört saate, üç saate indirilmiş. Öyle bir uygulamayla karşı karşıya. Bütün bunlardan kaçmak, manipüle etmek, üstünü e, örtmek için bakan böyle yanıltıcı e, cevaplar veriyor. MESEM uygulaması, bakın Dilan Hanım, bu çok önemli bir şey.
Evet.
Çocuklarımız öldü orada. Haydi bunu geçtim. on yedi çocuk öldü. Geçemeyiz elbette. Daha e, geçtiğimiz hafta içerisinde, karne verileceği hafta içerisinde Sivas'ta e, bir ÇEDES uygulamasının olduğu yerde kız çocukları istismar ediliyor, taciz ediliyor. Gene Balıkesir'in Edremit ilçesinde. Yani çocuklar bu mesemlerde her türlü e, istismara açık hale getiriliyor, yaralanıyorlar, ölüyorlar.
yedi yüz yetmiş çocuk hayatını kaybetti. Hala kaza diye tanımlayanlar da var.
Evet, çocuk
Yani bu tanımlama doğrudan bir devlet politikasını konuşuyoruz aslında işte.
çok açık, net bir şekilde devlet politikası. Üstelik e, çocuk yaşta bunların çalıştırılması e, yasakken e, bunlarla karşı karşıyayız. TÜİK'in sonucu bugün örgün eğitim çağında olması gereken iki milyon üç yüz bin e, öğrenci e, çalışıyor işçi olarak. Gene TÜİK'in rakamları yedi yüz yetmiş bin e, ör, e, çocuk, bunların yaşı beş ile on altı yaş arasında yedi yüz yetmiş bin e, çocuk buralarda çalışıyor. Çünkü devlet kendi eliyle, mesemler eliyle çocukları işçileştiriyor. Çocukları e, e, çocuk sömürüsüyle karşı karşıya bırakıyor.
Tabii dört gün işte işe gidiyorlar, bir gün okula gidiyorlar.
Yetmiyor, bu çocuklar buralarda istismar oluyor.
Hı hı hı.
Evet, okullar temizlenmiyor. İşte bu ülkede e, yetmiş bine yakın okul var. Ancak e, kadrolu çalışan personel sayısı kırk dokuz bin.
Bu yük neden öğretmenlerin ve çocukların omzuna bırakılıyor?
Yani her okul...
Bu bir yani ihmal mi yoksa bilinçli bir yine tasarruf politikası mı?
Nasıl? Temizlik mi?
Tabii, tabii, tabii temizlik, temizlikten bahsediyorum.
Anlayamadım. Evet, evet, birçok yerde
yirmi bin okulda çünkü e, tek bir kadrolu temizlik personeli yok.
evet, bu e, T Y P toplum yararına program çerçevesinde bu okullara e, temizlik elemanı gönderiliyor. O, onların sayısı e, belli süreler içerisinde e, bir okula iki verilse de ancak bunlar yetmiyor zaten. Yeterince e, hijyen olmadığı için çocuklar bu hijyen e, e, olmayan ortamlarda sağlıklı bir eğitim ortamına e, kavuşamadıkları gibi bu yaz döneminde bunlar olmuyor. Yaz döneminde, sömestr döneminde okulların temizliğini ya çocuklar ya eğitimciler yapılıyor. Evet, bunlar bilinçli olarak kamusal eğitimden e, giderek e, elini çekmesi. Şurada görüyoruz çok açık bir şekilde Dilan Hanım. Nerede görüyoruz? E, milli eğitime ayrılan bütçenin Önceki yıllarda yüzde on sekiz nokta seksen altısı, on sekiz nokta seksen altısı yatırımlara ayrılırken şimdi sekize inmiş. Yani ne demek e, bu? Biz eğitime yatırım yapmak istemiyoruz. O yüzden özel okulların önü açılıyor, özel okullara teşvik e, veriliyor. E, ÇEDES projesiyle de e, dinci, gerici bir biatçı, e, sorgulamayan bir nesil yetiştirmeye çalışıyorlar. Ancak oluyor mu bu? Şuradan görüyoruz ki olmuyor. En son e, bu gelişim raporlarını doldurma meselesinde birçok öğretmen tuttu oraya o Atatürk resmini kaldırmak istemesine rağmen oraya Atatürk resmini koydular, itirazlarını gösterdiler. Veliler itirazlarını gösteriyor ama Milli Eğitim Bakanı inat etmiş, kendi kafasındaki eğitim yaklaşımını Türkiye'ye zorla deli gömleği gibi giydirmek istiyor.
Evet, evet.
Ama bu gömlek bu ülkeye dar geliyor, giydiremeyecektir.
Sayın Irmak, çok teşekkür ediyorum.
Bunu da ifade
Çok sağ olun yorumlarınız için. Programa katkı sunduğunuz için çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi pazarlar. Teşekkür